Köprüden Geçerken programından herkese merhabalar. Şu an Çarşamba'nın tarihi köprüsündeyiz. İlçemize ait kelimeleri derlediğimiz, sosyal medya hesaplarımız üzerinden paylaştığımız Çarşamba'da böyle diyorların ilk kelimesi ilçemizin adı olan Çarşamba. Haydi hep beraber ilçemizin adı olan Çarşamba'nın nereden geldiğini vatandaşlarımıza soralım. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, ilçemizin adı olan Çarşamba nereden gelmektedir? Yani ilçemize neden Çarşamba ismi bırakılmıştır?
Pek bilmiyorum da e, çarşı olduğundan dolayıdır galiba. Bilmiyorum yani, eskiden çarşıysa oradan kalmış olabilir.
Evet. Peki sizin bir fikriniz var mı?
Vallahi ben de arkadaşın sözüne katılıyorum. Başka bir şeyim yok, bilgim yok.
Siz?
Ya geleneksel olarak artık hafta içinde saydıkları zaman demek ki çarşambaya çarşambaya mı denk getirdiler? Herhalde benim de öyle bir fikrim var.
Ee, çarşambanın adı nereden geldiğini e, geçmişe dönük büyüklerimiz daha iyi bilir ama bizim bildiğimiz çarşamba niye çarşamba diye sordunuz değil mi? Çarşamba, çarşamba olduğu için çarşamba. Çarşambanın kendine göre bir has namı vardır. Çarşambamız her yerde meşhurdur. Karadeniz bölgesinin en meşhur yeri çarşambadır. Çarşambanın fındığı meşhurdur. Yani çarşamba çarşambadır yani.
Çarşamba nereden gelme gelme? Eskiden pazar olması için hani halkımıza pazar açılması için çarşamba pazarı diye öyle gelmiş yani.
Çarşamba günleri pazar kuruluyormuş, öyle mi?
Yani pazar kuruluyormuş. Evet. Çarşambayı sel aldı diye şarkısı bile var onun. <laughs>
Çarşamba adı e, kasketten gelir. E, topuklu ayakkabı vardı, topuğuna basma. E, çarşamba ayakkabısıdır. Bir de şapkası vardır sekiz köşe. Çarşambanın adı buradan gelmektedir. E, çarşamba e, bir de e, Yıldıray Çınar'ın Çarşambayı sel aldı, bir yer sevdim el aldı türküsü vardır. E, oradan gelmektedir çarşambanın adını. Biz öyle biliyoruz.
Bize biraz türküyü söyler misiniz?
Hayır, onu söyleyemeyiz. Şimdi, şimdi bize uygun olmaz onu söylemek. E, onu da siz söylersiniz.
Keşke sevmez olaydım, elim koynumda kaldı anam anam, elim koynumda.
Kaldım. Oy neymiş anam neymiş.
Allah bilmiyorum. Belki buranın kurucusundan gelmiş olabilir. Kurucusunun adı olabilir çarşamba.
Ben de bilmiyorum da bence bir şeyden doğmuştur ya. Bir, bir şey söylemişlerdir, oradan doğmuştur ismi.
Çarşamba şimdi nereden geldiğini tam bilemiyorum ama eskiden beri ne şekilde Doğu Karadeniz'den mi nereden olduğunu bilemeyeceğim artık. İyice bilemeyeceğim yani, bir şey diyemem. Çünkü buranın yabancısıyım. Tam köklü birisi olsam söyleyeceğim de bilemiyorum pek.
Çarşamba şöyle söyleyeyim. E, Efelerimizden olsun. Ondan sonra eski tarihi köprü olsun. Ondan sonra e, hani yaşlılarımız tarafından bize bırakılmış bir emanet çarşambamız. İşte ırmağı olsun. Yani ne bileyim, insanları çok yaklaşık. İnsan yani herkese kardeşçe davranıyor. Ayakkabımız meşhur mesela. Herkes bilmesi gerekiyor.
Çarşamba günleri pazar kurulduğu için Çarşamba ismi verilmiş şehrimize ve çok güzel. <laughs>
Ya onu tam olarak bilmiyorum nereden geldiğini ama hani güzel yani ben seviyorum. Biz buralı olduğumuz, burada doğduk büyüdüğümüz için ben seviyorum, güzel. Gelişti bayağı, o çok eskiden hani böyle değildi. Şimdi çok gelişti mesela, bak köprüler her şey çok güzel.
Hiçbir bilgim yok.
Bu konuda herhangi bir fikrim yok. Yani daha önce hiç araştırmadım.
Çarşamba günleri pazar kurulduğu için adı Çarşamba olmuş.
Ee, her hafta belli günlerde Çarşamba Belediye'mizin Instagram ve diğer sosyal medya hesapları üzerinden Çarşamba'da Böyle Diyorlar adıyla paylaşım yapıyoruz. İlçemizin adının nereden geldiğini bu paylaşımlardan öğrenebilirsiniz. Nasılsın?
İyi.
Bugün Tarihi Çarşamba Köprümüzde ilçemizin adı olan Çarşamba'nın nereden geldiğini sorduk. Birbirinden eğlenceli ve güzel cevaplar aldık. Bir dahaki programımızda farklı bir kelimemizde görüşmek üzere. Bizleri sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.